Yani ne yaparsa yapsın derim. Ama zaten evlenmeyeceğim. Çocuk da olmayacak herhalde. Bilmiyorum, belki on yıl sonra e, düşüncelerim değişir. İnşallah değişir. Şu an biraz ruh hastasıyım yani. O yüzden hayatta evlenemem. Evlensem de boşanırım bir ay sonra. O yüzden bana işlemedi bu laf. Ki zaten gevşek bir adamım hani. Baktığın zaman şu sıfata. Ki hayalinde kurmuyorum çıktığım kızı. Genelde <laughs> siz anladınız.
Çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor.
Canım ya, virüs maskeni hangi yüzüne takacaksın?
altı tane maskem var, bana bunu diyemezsin. Hepsini takıyorum. Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Sizin gibi insanlar birbirini kullandıkları kadar seviyor. Umarım kendi menfaatlerinizde boğulursunuz.
Ya siz çok biliyorsunuz ya.
Bisiklet sürmek gibidir
Ya bu lafları kullanan adamlar da çok biliyor ya. Gerçekten böyle laflar eden insanların hep yanında ne kadar şerefsiz, adi köpek olduklarını gördüm. O yüzden çok fazla böyle rol yapmayın ya. Herkes kendi yüzünü gösterse aslında çok iyi anlaşacağız. Bak ben gösteriyorum.
Bisiklet sürmek gibidir aşk. Düşe kalka öğrenirsin. Öğrendiğinde yaptığın ilk şey ellerini bırakmak olur.
Ya bak aşk maşk demeyin bana ya. Boş işler bunlar oğlum ya. Ya bırak aşk maşk moruk. Hayat boş, pompala coş ya. Neyse yavaştan da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım video